Zam beklentisi Sayın Cumhurbaşkanımızın yirmi iki bin T L vermesiyle ilgili bir sözü vardı. İşte bu ay e, Temmuz e, zamlı maaşımızı en düşük memura yirmi iki bin vermesi kaydıyla maaşlarımızı aldık. Tabii bu sekiz bin T L'lik e, seyyanen zamı daha alamadık. O da meclisten çıktıktan sonra inşallah e, bir hafta içerisinde bu da halledilecek. Tabii aldığımız ücret gerçekten yetmiyor. Niye yetmiyor? Çünkü enflasyonun arttığı bir yerde, piyasanın sürekli hareketlendiği bir yerde kesinlikle bu verilen ücretler maalesef yetmiyor. Bunu niye söylüyorum? Çünkü açlık sınırının on bin üç yüz altmış iki T L'ye, yoksulluk sınırının da otuz üç bin yedi yüz iki T L'ye yükseldiği bir yerde gerçekten bu maaşlarla geçinmek oldukça zor. Biz sabit gelirli memurlar için en ideal yöntem bu enflasyon canavarının durması, piyasanın bir an önce istikrara kavuşması, dolayısıyla bu sürecin mutlaka iyi bir şekilde işletilip bu dengenin sağlanması gerekir. Aksi takdirde enflasyon arttıkça aldığımız ücretler de özellikle sabit gelirli olan biz devlet memurları için söylüyorum, elde ettiğimiz maaş maalesef yetmiyor. O yüzden piyasanın da bir an önce istikrara kavuşması, sabitelerinin devam etmesi gerekir. Biz biliyoruz ki ülkemiz büyük ve güçlüdür ama pastanın adil ve hakkaniyete uygun mutlaka dağıtılması gerekir. Dolayısıyla normal şartlarda geçinebilecek bir ücretin mutlaka biz devlet memurlarına verilmesi gerekir.